Fiyatını öğrenin, şoka girin. Evet arkadaşlar, içeriye girdik, yanımızda Fuat abimiz var. Fuat abi nasılsın, iyisin?
Sağ olun abim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Seni gördük, daha iyi olduk.
Allah kardeşimin canına sağlık versin. Abi varlığınız yeter. Baş tacısınız abim benim.
Eyvallah. Şimdi şöyle, senin kampanyalarını gördüm, şoka girdim.
Allah canına sağlık versin.
<laughs>
Tüm, tüm ülke girmiş şu anda abi.
Değil mi?
Aynen abi.
Ee, ve takipçilerin birçoğu da mutlaka Fuat abinin yanına git dediler.
Var olsunlar abim. Allah onların canlarına sağlık, afiyetler versin.
He, sağ olasın.
Sizlerin inşallah abi.
İnsanlar senin hem muhabbetini seviyor hem de böyle bir kampanya yaptığın için çok mutlu herkes.
Kesinlikle öyle abi.
Değil mi?
Aynen abi.
Şimdi neler var, nasıl yapıyorsun, neden bu kadar uygun? Piyasa mesela alıp başını gitmiş durumda, sen de çok daha uygun. Yani yarı fiyatının belki altında, öyle söyleyeyim.
Abi, abi şöyle söyleyeyim. Aslında normalde bizim fiyatlarımız uygun değil abi. Biz hakkını alıyoruz. Mesele bu.
Ha.
İnsanlar zulmetmeyi seviyorlar. Başlıca sebeplerden sadece bir tanesi.
Mesela bir şey söyleyebilir miyim? Kira mı seninki?
Tabii ki. Kira abi.
Kiradasın.
Evet.
Kaç elemanın var?
Abi yaklaşık şu anda on iki on üç tane elemanım var.
on iki on üç tane eleman yani görüyorum zaten.
Evet abi.
Gerçekten de öyle yani.
Kesinlikle.
Kebapları görüyorum. Kebabı zırhtan mı geçiriyorsun?
Abi bizim çok yoğun. Bizim öyle bir şansımız yok.
Yok. Makineden geçiyor.
Tabii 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 makineden.
Doğruya doğru diyorsun.
Kesinlikle öyle aynen.
Harika. Ciğerlerin var. Ciğerlerinde Diyarbakır usulü böyle üzerine baharatını serpiyorsun.
Sos. Sos abi.
Sosunu koyuyorsun.
Evet.
Tavuğun var. Aynı şekilde lahmacunun var.
Tavuğumuz da var aynen.
Taş fırının var.
Kesinlikle.
Taş fırında da pişiyor.
Aynen.
Nedir kampanyalar? Böyle bir